İzzetbegoviç'in dostları, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Rahmetli Aliya İzzetbegoviç'i hatırlamak ve onun hatırasını devam ettirmek için bugün burada Türkiye demokrasisinin kalbi, milli iradenin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile birlikte düzenlenen bu toplantının hayırlara vesile olmasını, onu anmak ve anlamak bakımından değerli fikirlerin ortaya çıkmasını temin etmesini temenni ediyorum. Gerçekten böylesine önemli bir şahsiyetin hatırasının sürdürülmesi, onun bize miras olarak bıraktığı geleneğin sonraki nesillere aktarılmasının da önemli bir sorumluluk olduğu kanaatindeyim. Aliya'yı bu salonda bulunan ya da bulunmayan onu tanıyanlarla sorsanız herkes farklı bir şekilde tanımlayabilir. Hiç şüphesiz korkusuz, kahraman bir başkomutan. Ülkesinin dirilişinin, kuruluşunun öncüsü olmuş olan, her yerde korkusuzca mücadele eden bir mücadele adamı. Müzakereleri en zor şartlarda götürmesini becerebilen bir müzakere insanı. Büyük bir filozof, gençlik yıllarından itibaren değerlerinin etrafında mücadele etmiş, hayatının eksenine bu mücadeleyi oturtturmuş olan unutulmaz, eşsiz bir önder, eşsiz bir lider. Baktığınız zaman insanlara karşı fevkalade müşfik bir şekilde davranabilen, son derece nazik ve değerli bir insan. Tanıyan herkesin kendisine hayran kaldığı önemli yüksek şahsiyet, bir karakter özelliklerine sahip olan bir şahsiyet, sağlam bir muvahhid, değerli bir insan ve fevkalade geniş bir düşünce alanına sahip olan bir düşünce insanı. Bütün bunlarla birlikte ne kadar tanımlarsanız tanımlayın, Aliya'nın bir tarafının eksik kalacağını biliyoruz. Onun için Aliya'ya en çok yakışan ve çok büyük bir şekilde de kabul gören Aliya İzzetbegoviç'i tanımlayan tarif, bilge lider tarifidir. Bütün bu saydığımız alanların hepsini kuşatan, onun bilgeliğini öne çıkaran fevkalade önemli bir tanımdır. Bundan dolayı bir kere daha bilge lider Aliya İzzetbegoviç'i saygıyla, rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Ayrıca böyle bir törenin doğum yıl dönümü vesilesiyle yapılmış olmasını da çok anlamlı bulduğumu ifade etmek isterim. Böylesine önemli, tarihe mal olmuş, derin izler bırakmış olan insanların ölümüyle birlikte sahip oldukları fikirlerin, sahip oldukları mücadelenin, bıraktıkları geleneğin ortadan kalkmayacağı aşikardır.
Onun için her ne kadar fiziken dünyadan ayrılsa da, fiziken Bosna halkının yanında artık olamasa da, fiziken Müslüman milletlerin önünde öncü bir şahsiyet olarak bulunmasa da aslında Aliya İzzetbegoviç ölümüyle birlikte dünyayla bağını koparmış birisi değildir. Onun için Aliya İzzetbegoviç'in doğum tarihiyle hatırlanması, doğum yıl dönümlerinde yad edilmesinin sadece bir anmanın ötesinde, onu anlamak için de önemli bir fırsat olduğu kanaatindeyim. Benden evvelki konuşmacılar Aliya'nın fevkalade önemli hususiyetlerini dile getirdiler. Gerçekten şöyle geriye doğru baktığımızda 20. yüzyıldan İslam dünyasından geriye kim kaldı desek herhalde ilk başta sayacağımız isimlerin başında gelen Aliya İzzetbegoviç'tir. Çok yönlü kişiliğiyle sadece Müslümanlara değil, Müslüman olmayanlara karşı da gösterdiği ihtimamla ve verdiği büyük bir mücadeleyle, az evvel de ifade edildi, dünyanın en disiplinli ordularından birisine karşı büyük soykırıma tabi tutulmuş olmalarına rağmen bağımsızlığı kazanabilen bir diriliş ruhuna sahip olan önder olmak vasfıyla 20. Yüzyıldan herhalde İslam dünyasından geriye kalan ender isimlerden birisidir. Her vesileyle ahlakla uygulamayı, inançla özgür düşünceyi, ilkeyle mücadeleyi bir araya getirebilmiş ve bunların hiçbirini diğerine tercih etmemiştir. Aliya'yı zaten Aliye yapan, birbirinden farklı gibi görülen bu alanlarda kurmuş olduğu olağanüstü dengedir. Bu dengenin üzerinde hem kendine özgü bir büyük şahsiyet ortaya çıkmış, hem de onun öğretileri etrafında da yakın çevresi başta olmak üzere bütün İslam dünyasına da yeni sayfalar, yeni kapılar açılmıştır. Yine Aliya'nın bırakmış olduğu önemli miraslardan birisi de düşünceye verdiği önemdir. Sadece bir takım varsayımları, sadece bir takım ön kabulleri kabul ederek dünyayı yeniden okumak, yeniden tanımlamak ve dünyanın fevkalade zor meseleleriyle başa çıkmanın mümkün olmadığını bizzat hayatında görmüş olan birisiydi. Onun için çok sağlam bir inancın yanında, o sağlam inancı kuvvetlendirecek çok sağlam bir sorgulama disiplinine de sahip önemli bir düşünürdü. Yani sorgulayan bir zihin yapısı, eleştirel bir yaklaşımın fevkalade önemli ve değerli olduğunu her fırsatta dile getirir ve derdi ki aslında elimizde olsa Müslüman dünyasının bütün mekteplerinde eleştirel düşünceyi mecburi ders olarak okutalım.
Bu çerçevede İslam dünyasını yeniden kendisini değerleme, yeniden değerlendirme ve eleştirel düşünce çerçevesinde kendi medeniyetini güçlü bir şekilde tahkim etme şansını da bulmasını isterdi. Bu çerçevede Aliya'yı eleştirel düşünceye sahip olması kadar önemli kılan şey, bizim medeniyet birikimimizin hemen tamamını önemseyen bir büyük düşünce yapısına da sahip olmasıdır. Kültüründen sanatına, eski geleneksel yönetim tarzımızdan mimariye kadar, hendeseye kadar her alanda medeniyet birikimimizi, kültür birikimimizi esas almış, bu çerçevede kendi medeniyetimiz kökleri üzerinde yeniden dirilebilmenin mümkün olduğunu, hem de bütün şartlar aleyhine olmasına rağmen 20. yüzyılın ortasında Bosna Hersek gibi Yugoslavya'nın dağılan coğrafyasında büyük güçlere karşı bu mücadeleyi vererek başarabilmiştir. Bu çerçevede bir medeniyet hocası, bir medeniyet öğretisinin öncüsü olduğunu da ifade etmek isterim. Aliya İzzetbegoviç'i öne çıkaran en önemli hususiyetlerden birisi de ahlakı sadece bir bireysel ahlak olarak algılamaması. Tam tersine ahlakın hayatın bütün safhalarını kapsayan fevkalade önemli bir değerler sistemi ve değerler sistematiği olduğunun bilincinde olmasıydı. Bunu ikili ilişkilerinde gösterdiği gibi insanlarla olan ilişkilerinde ve toplumlarla olan ilişkilerinde de gösterdi. Ama her halde bize, insanlığa verdiği en büyük ders savaşın da bir ahlakı olduğunu öğretmesidir. Boşnakların o katliamlardan, baskılardan, kuşatmalardan kurtulup artık coşkun bir şekilde ilerlemeye geçtikleri günlerde yavaş yavaş köylerini, ilçelerini, şehirlerini yeniden kazanmaya başladıkları, fethetmeye başladıkları günlerde hem de ordusunun önünde askerlerine yaptığı konuşmada verdiği o ders insanlığın en büyük derslerinden birisidir. Sakın ha sizler Sırpların size yaptığı gibi, size zulmedenlerin yaptığı gibi size savaşmayan, eline silah almayan hiçbir komşunuza karşı zor kullanmayın, onlara karşı silah kullanmayın. Size zulmedenlere karşı siz zulmetmeyin. Eğer siz de zulmedenlerden olursanız zalime karşı kim savaşacak? Bu bir büyük öğretidir. Bunu bugün biz söylüyoruz. Bu salonda söylemek kolay. Bu dersi aldık demek kolay. Ama o kadar kanın, o kadar gözyaşının, o kadar katliamın, ailesinin, aile fertlerinin, mahalle arkadaşlarının gözlerinin önünde öldürüldüğünü görmenin üzerinden intikam duygusunu önlemek için Boşnak askerlere bundan başka verilecek bir ahlak dersi yoktu.
Aslında Bosna'da sadece Bosna'nın kahraman mücahitleri ellerindeki çakar almazlarla, yüreklerindeki güçlü imanlarıyla savaşı kazanmadılar. Aliya'nın kendisine öğretmiş, kendilerine öğretmiş oldukları bu büyük insanlık ahlakıyla bütün insanlığı cezbeden bu büyük savaş ahlakını da uygulayarak dünyaya ders verdi. Her zaman zalime karşı mücadele edenlerden eylesin. Hangi gerekçeyle olursa olsun zalimin yanında durmaya kılıf arayanlardan eylemesin. Hangi şartlar altında olursa olsun mazlumun elinden tutmayı, bizi mazlumun elinden tutmaya muktedir kılsın. Ayrıca Aliya'nın hayatının neredeyse her safhasının büyük derslerle dolu olduğunu biliyoruz. Bunlardan birisi de evet, insanlara karşı zulmetmeyin, intikam duygusuyla hareket etmeyin ama yapılan katliamı da unutmayın. Bendeniz 3 kere katılma fırsatını buldum Srebrenica'nın yıl dönümüne. Koca koca batılı ülkelerin nasıl timsahın gözyaşları döktüklerini bu törenlerde hep görmüş, şahit olmuş birisiyim. Ama o akü fabrikasında binlerce boşnağın kıtır kıtır kesilirken o anlı şanlı büyük devletlerin ordularının nasıl zalime yardımcı olduklarını da biliyoruz. Her yıl yapılan o cenaze törenlerinde bir avuç kemiğin ufacık tabutlara konularak defnedildiği törenlerde Bosna halkının hala o acıları yaşadığını biliyoruz. Aliya da tam da bunu söylüyor. İntikam peşinde koşmayın. Siz onların yaptığı zulümlere, zalimliklere hiçbir şekilde özenmeyin. Ama katliamı da unutmayın. Çünkü unutulan katliam tekrarlanır. Aliya İzzetbegoviç'in bu öğretisinin de ne kadar değerli olduğunu yaklaşık 2 yıldır Gazze'de devam eden katliamlar, soykırımlar dolayısıyla görüyoruz. İnsanlık İkinci Dünya Savaşı sırasında gördüğü katliamları, soykırımları unuttuğu gibi ne yazık ki Srebrenica'yı da sadece yılda bir hatırlanan hatıra haline dönüştürmeyi başardı. İşte öyle olduğu için bugün dünyanın gözü önünde zalimler yine ellerindeki her türlü imkanı kullanarak yaklaşık 100 bine yakın Filistinli insanın resmi gayri resmi şehit edildiği bir soykırımı ortaya koydular. İnsanlık soykırım edebiyatı yaparken soykırımı unuttuğu için bugün biz Gazze'deki soykırımla karşı karşıyayız. Bunun için diyoruz ki soykırımları unutmadık, unutmayacağız ve inşallah unutturmayacağız.
Srebrenica, Boşnak halkının, sadece Boşnak halkının onuruna sahip çıkmak değil, Srebrenica insanlık onuruna sahip çıkmanın adıdır. Bugün Gazze'de de sadece Gazze'de şehit edilen o masum ve mazlum insanların anısına sahip çıkmıyoruz. Gazze'ye sahip çıkmak, insanlık onuruna sahip çıkmanın adıdır. Hep beraber bütün insanlık alemi olarak yeryüzünde kurulan ve her gün güçlenen insanlık cephesinin sayesinde Gazze'de yaşanan bu soykırıma karşı da direniyoruz, direnmeye devam edeceğiz. Nasıl Srebrenica soykırımının katliamlarını yapanlar tarihten silindiyse, şu anda Kudüs'teki soykırımın, Gazze'deki soykırımın sahipleri de tarih sahnesinden silinecek, isimleri bile hatırlanmayacaktır. Aliya İzzetbegoviç bu yokluklar içerisinde bir ordu kurdu, başına geçti. Halkının direnişini örgütledi. Halkının bir devlet, bağımsız bir devlet kurma idealini gerçekleştirdi. Biz Türkiye olarak ilk kurulduğu andan itibaren Bosna Hersek Cumhuriyeti'ni tanıyan ilk ülkeyiz. Bunun iftiharı bize tarih boyu bizim sırtımızda, bizim alnımızda bir şeref madalyası olarak kalacaktır. Aynı şekilde bu süre içerisinde Bosna Hersek'teki bu gelişmelerin daha da ileriye gitmesi için mücadele ediyoruz. Yine az evvel hatırlatıldı. Bosna Hersek'in bilge lideri, ilk Cumhurbaşkanı demek artık hafif kalıyor. Bosna Hersek'in kahramanı Aliya İzzetbegoviç hasta yatağında yatarken o zaman başbakan olan Sayın Cumhurbaşkanımız Avrupa dönüşünde uçağının rotasını değiştirdi ve hastanede İzzetbegoviç'i ziyaret etti. İzzetbegoviç hastanede Sayın Başbakan'a, o zamanki Başbakanımız, Cumhurbaşkanımıza dedi ki Bosna Hersek'i size emanet ediyorum. Bosna Hersek sizin emanetinizdedir. Bu emanete sahip çıkmak hepimizin vazifesidir. O zor günlerde bu emanete sahip çıkan dönemin Başbakanı rahmetli Turgut Özal olmak üzere o dönem içerisinde bütün imkanlarıyla Türkiye'nin Bosna Hersek halkının yanında olması için gayret sarf eden bütün devlet yöneticilerimizi takdir ve şükranla yad ediyorum. İnşallah Bosna Hersek şartlar ne kadar zor olursa olsun asla ve asla yalnız kalmayacak. Bosna halkı sürekli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin desteğini yanında hissedecektir.
Bu çerçevede sonuna kadar Bosna'nın yanında olduğumuzu bir kere daha ifade etmek isterim. Ayrıca şunu da söylemek isterim ki Bosna bizim için uzaklardaki bir başarı öyküsü ya da uzaklarda hissettiğimiz, gördüğümüz, şahit olduğumuz bir diriliş mücadelesi, bir bağımsızlık destanı değildir. Bosna Hersek bizim için kültürümüzün bir parçası, tarihimizin bir parçası, bizim milletimizin bir parçasıdır. Bunun için onlarca örneği size sayabilirim. Ama sadece bir tanesini hatırlatmak isterim. Bosna bizim için ne anlam ifade ediyor? Bosna Hersek Türkiye'nin neresinde duruyoru göstermek için bir tek örnek kafidir. Gazi Hüsrev Bey'in, Bosna Hersek, Bosna ve Sancak Beylerbeyi olan Gazi Hüsrev Bey'in birbirinin hemen hemen aynısı olan 3 tane camisi var. Bunlardan birisi Saraybosna'daki Gazi Hüsrev Bey Camii, Mimar Sinan'a yaptırılan. Bir diğeri bizim Bozüyük'teki aynı cami, bir diğeri ise Halep'teki aynı camidir. Camilerini bile üçünü de Gazi Hüsrev Bey yaptırmıştır. Gazi Hüsrev Bey üçünü de birbirinin benzeri, neredeyse aynısı camileri inşa ettirirken aynı zamanda kendisinden sonraki nesillere de şunu söylüyor. Balkanlar, Bosna Hersek, Anadolu kıtası, Orta Doğu coğrafyası, bir coğrafyanın bütünleyici parçaları, bir bütünün her birisi birbirini tamamlayan, ikame eden birbirinin tamamlayıcı unsurlarıdır. Bosna Hersek'in, Saraybosna'nın İstanbul'dan ayrılması mümkün değildir. Saraybosna'nın Bursa'dan ayrılması mümkün değildir. Halep'in Gaziantep'ten ayrılması mümkün değildir. Şam'ın başka şehirlerimizden ayrılması mümkün değildir. İşte biz onun için buraya Bosna Hersek'e bakarken sadece bir nostalji diye değil, tarihten aldığımız bu güçle aynı milletin, aynı ülkenin, aynı coğrafyanın bir bütünleyici parçası olarak görüyor ve kıyamete kadar da Bosna Hersek'in Türkiye'nin bir parçası olarak kalacağını bir kere daha ifade ediyor. Bu duyguyla, bu düşünceyle rahmetli İzzetbegoviç'i rahmetle, şükranla yad ediyorum. Son olarak şunu söylemek isterim. Allah nasip etti, rahmetli İzzetbegoviç'in cenaze töreninde bulunma fırsatım oldu. Bazı insanlar sadece yaşarken konuşmazlar. Ölümleriyle ve ölümlerinden sonra da konuşurlar. Rahmetli İzzetbegoviç cenaze töreninde de tabutun içindeyken sanki konuşuyor gibiydi. Ve ondan sonraki süreçte de zaten eserleriyle, fikirleriyle hep konuşmaya devam ediyor. O gün herhalde gök delindi denilecek bir gündü.
Yağmur böyle dolu gibi yağıyor. İnsanlar yağmurdan kaçacak yer bulamayacak bir vaziyette. Ama bir tek Allah'ın kulu, orada on binlerce insan, bir tanesi yerini terk etmedi. O cenaze korteji boyunca yağmur durmadı. Gök delindi. Aliya İzzetbegoviç'in bir taraftan üzerine cenazesinin geçtiği yola, tabutunun üstüne karanfiller ve güller atılıyor. Diğer taraftan da gökyüzü ağlamaya devam ediyordu. Ve sanki gökyüzü, yeryüzü hep beraber Aliya'yı gözyaşları içerisinde ebediyete uğurladı. Allah rahmet eylesin. Hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Aliya'yı ve onun verdiği mücadeleyi unutmayacağız, unutturmayacağız. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Efendim, sizi yüksek müsaadelerinizle plaket takdim töreni için.